Merhabalar değerli hocalarım, yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün iki bin yirmi iki K P S S sonuçları açıklandı. Biz de bugün e, ÖSYM'nin açıklamış olduğu sayısal bilgiler ışığında K P S S'de hangi alanların zor olduğunu, hangisinin kolay olduğu ile ilgili biraz bilgi vereceğiz. Ve sonuçlara göre bundan sonraki süreçte neler yapmanız gerektiği ile ilgili sizlere ufak ufak bilgilendirme yapacağız. Ee, dilerseniz videomuza başlayalım. Şimdi sayısal bilgilerde genel yetenek, genel kültür ve eğitimle başlamak istedim. Ee, çünkü genel yetenek ve genel kültürde baktığımız zaman net sayısının genel yetenekte yirmi buçuk, genel kültürde de on dokuza yakın olduğunu görüyoruz. Bunlar geçen senelere benzer e, nitelikte ortalamalar. Aslında çok farklı olduğu söylenemez. Ancak genel yeteneğin bir tık daha zor olduğu, bir tık daha kolay olduğunu söyleyebiliriz. Yani genel kültür ortalaması genel yeteneğe göre biraz daha düşük. Eğitim bilimlerine geldiğimizde ise otuz beş net sayısıyla ve on dört sapmayla aslında geçen yıllardan biraz daha zor bir sınav olduğunu görebiliyoruz. Ortalama net sayısına baktığımız zaman otuz altı gibi bir rakam var. Ee, bu noktada da eğitim bilimlerini bir tık iyi yapan, yani altmış ve üzeri nete çıkanlar e, P üç puanlarına göre P on puanlarının çok yukarıda olduklarını net bir şekilde e, görebilirler diye düşünüyorum. E, bu noktada diğer bölümlerle ilgili e, net sayılarını ve ortalamaları, standart sapmaları siz değerlendirebilirsiniz. Genel yetenek ve genel kültür kısmı geçen yıllarla aşağı yukarı aynı iken eğitim bilimlerinin bir tık daha zor olduğunu söyleyebiliriz. Ve bu tabii ki de sınava giren adayların ortalamaları arkadaşlar. Ee, ÖABT'ye gelince, ÖABT'de de şöyle genel itibariyle baktığımızda çok yüksek ya da düşük netlerin e, olduğunu söylemek zor. Genelde otuz ve kırk arasında bir yığılma olduğunu, yirmilerde de netlerin olduğunu görüyoruz. Örneğin beden eğitiminde yirmi küsür bir ortalama var. Ee, sosyal bilgilerde otuz gibi bir ortalama var ki sosyal bilgilerin geçen yıllarda otuz beş otuz yedi falan gördüğünü biliyoruz. Ee, bu noktada şununla ilgili çok fazla mesaj aldım. Hocam P on puanım yüksekti ancak P yüz yirmi bir puanım bayağı bir düşük geldi. Şimdi burada örnek veriyorum, e, din kültürü. Din kültüründe kırk dört net ortalaması var ve on üç sapma var. Yani iki sapma desek yirmi altı yapıyor. kırk dört artı yirmi altı yetmiş yapıyor arkadaşlar. Yani biz bu noktada üç sapma üzerine çıkma ihtimalimiz kalmıyor. Orada da büyük bir ağırlık nereye geçiyor? Tabii ki eğitim bilimlerine geçiyor. Ya düşük olan alanlar için bu, bu şekilde değil. Mesela okul öncesi için yine ortalama kırk olmuş. Şimdi peki bundan sonraki süreci nasıl değerlendirmeniz gerekiyor? Ben onlarla ilgili size genel bilgiler vereyim. E, acele etmeyin. Bu yıl seçim olduğu için ben atamalardan biraz ümitliyim açıkçası. Fazla atama olacağını düşünüyorum. Yani geçtiğimiz senelerden bir tık daha fazla atama olacağını düşünüyorum. Ayrıca Çalışmalara başlamak için, yeniden çalışmaya başlamak için erken olduğunu düşünüyorum. Çünkü daha yeni çalışmayı bıraktınız, sınavın ertelenmesi, iptal olması, daha sonrasında sizin yaz boyunca çalışmaya devam ediyor olmanız mental olarak sizi yordu biliyorum. Bu mental yorgunluğu gidermek adına yaz dönemini de çalışarak geçirdiğimiz için şöyle bir ay, bir buçuk ay gibi bir dinlenin. Sınırda kalanlar az çok kendi puanlarına bakıp yorum yapabilirler. Yani sıralamalarına bakıp olur mu olmaz mı diye. Tabii ki bundan sonraki mücadelemiz e, atama sayılarının olabildiği kadar fazla olması için mücadele etmeliyiz. Bunu net bir şekilde söyleyeyim. Diyelim ki siz beş yüzüncü oldunuz ama yüz elli kişi alınıyorsa sizin beş yüzüncü olmanızın bir anlamı kalmıyor. Bu noktada ciddi manada atama sayılarının artması için mücadele etmeliyiz. Sıralaması ve puanı çok kötü gelen adaylar da hiç yılmasınlar, yıkılmasınlar. Emek verdikten sonra e, gerisi tevekkül, nasibinizde kısmetinizde yoksa olmuyor. Varsa zaten oluyor. Ancak e, en temelde dikkat etmemiz gereken nokta emek, emek, emek. Yıkılmayın. E, oturun. Kendi kendinize bir, bir e, öz eleştiri yapın. Nerede yanlış yaptınız, nasıl olsaydı daha iyi olurdu diye. E, ben de yine bu kanal vasıtasıyla sizlere destek olmaya çalışacağım. E, şimdiden çalışmalarınızda başarılar diliyorum. En kısa zamanda iki bin yirmi üç K P S S için e, çalışma rehberi şeklinde videolarımız gelecek. Teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. E, kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın.